Rusya, Deaflympics Samsun 2017'yi 85'i altın, 53'ü gümüş, 61'i bronz olmak üzere toplam 199 madalyayla zirvede tamamladı. Dimitri Andreevich Rozanov'un 2 altın aldığı bisiklet, Rusya'nın zirvede yer aldığı branşlardan sadece biri.
Bisiklet branşında sadece burada gördüğünüz 4 madalya kazanılmadı. Takım olarak 7'si altın 15 madalya kazanmayı başardık. Bu bizim için çok mutluluk verici. Tek kişilik bir iş değil. Dolayısıyla takım arkadaşlarımı ve emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Rusya için yüzmede de durum farklı değil. Rus sporcular 26'sı altın, 44 madalya ile tamamladıkları branşta 19 kez dünya rekoru kırdılar. 20 yaşındaki Maria Karpova, Samsun'dan o kadar güzel anılarla ayrılıyor ki oyunların yıl dönümünde geri dönmeyi düşünüyor.
Yaşadığım gözyaşı dolu sevinç anı tarif edilemez. İnanılmaz mutluyum. Çünkü daha önceleri çok heyecanlanıyordum.
Она была,
Kazanacağımı bilmeme rağmen heyecanımı kontrol edemiyordum.
потому что до этого она переживала.
Bir sene sonra aynı tarihlerde tekrar Samsun'a geleceğim.
Она переживала, что может проиграть.
Madalya alma sürecini hatırlayıp anılarımı tazelemek istiyorum.
А, был душевный подъем.
4 madalyayı kazandığımdaki mutluluğu ve coşkuyu tekrar yaşamak istiyorum.
Да.
Samsun'a en kalabalık kafileyle gelen ülke olan Rusya, 21 branşın 8'inde ya birinci ya da zirve ortağı oldu.